Hepinize merhaba dostlar, ben Mami. Bugün sizlerle yeni gelecek olan, yani 3 gün sonra gelecek olan Trunk karakterine hep beraber bakacağız dostlar. Biliyorsunuz zaten çoğu bilgiyi verdiler. Şöyle karakterimize de bakalım. Karakter aslında Jackie ile oldukça benziyor. Hani hem tank hem de vuruş alanları gayet yakın arkadaşlar. Şöyle isterseniz eğitim alanında da bakalım.
Sorry, I almost know exactly what I'm doing.
Evet, karakterimiz bu şekilde dostlar. Canı gördüğünüz gibi bayağı yüksek, 10.000, yani tank bir karakter olduğu için. Şöyle ilk vuruşunda zaten direkt 1900, sonrasında da aynı yerde durursanız bir karınca kolonisi gibi bir şey oluşturuyor. Bunun üstünde vurduğunuz anda direkt karakter buff alıyor kendisi. Bakın mesela şurada vurayım, buff gitsin. 1960, burada 2548 vuruyor. Ultisine de şöyle bakacak olduğumuzda dostlar, gayet yeterli bir mesafe bence. Hani diğer karakterlere göre hem iş yapar hem de hesaplaşma gibi haritalarda şöyle direkt karakterlerin üstüne atlayabilirsiniz. Yani hem direkt böyle avantajlı bir ultisinin olması hem de hasarının bayağı yüksek olması büyük ihtimal çoğu karakteri alabilir diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda bakın direkt şöyle çoğu karakteri alırsınız. Bir tek vuruş aralarında yarım saniye, yani 0.6 saniye bekliyorsunuz. O belki biraz kötü olabilir. Daha onda çok da bir şey yapacağını sanmıyorum açıkçası. Karakter bu şekilde arkadaşlar. Bir de dükkanda biliyorsunuz satılan bir tane kostüm var.
Fox in a tree.
Ona da bakalım. 480 TL, yani alır mısınız bilmem ama kötü bir kostüm de değil. Şöyle bu arada kostüme dahil olarak bayağı da ödül var yani. 300 taş olsun, altın olsun. Bakın en sonunda da zaten karakteri veriyor. Karakterin bütün rozetlerini de veriyor size. Karakterimiz böyle dostlar. Yani dediğim üzere Jackie'ye bayağı benziyor. Bu arada geçitlerine falan da bakalım. Kraliçe için diye bir geçidi var. Bir de işçi karıncalar diye bir geçidi var. Kraliçe içinde dostlar büyük bir alana zaten karınca atıyor. Bunu biliyorsunuz. Diğer geçitinde de aldığı ilk hasarı kendine sağlık olarak aktarıyor. Bence ben bunu kullanırım. Diğerini sanmıyorum. Eşya olarak da şu anlık özel bir eşyası yok. Ama karakter geldikten sonra belki ekleyebilirler. Yıldız gücü olarak da düşmanlara %15 hasarı azaltan ve yıldız gücü var. Bir de koloni gözcüleri diye bir yıldız gücü var. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Trunk karıncalarını salıyor. Karıncalar bütün çalıların içindeki düşmanları size tek tek ifşa alıyor. Yani bu bence çok iş yapacak hesaplaşmada falan. Çünkü biliyorsunuz çalılarda şeliler, bullar pusuyor. Bu karakterin de zaten tank bir karakter olduğu için çok işine yarayacağını düşünüyorum. Eşya olarak zaten baktık.
Yani karakter bu şekilde arkadaşlar. Dediğim üzere tank bir karakter. Sağlığı bayağı yüksek. Sağlığı yüksek olmasının yanında hasarı da gayet yüksek. Yani artık takım oyununda mı kullanırsınız yoksa tekli maplerde mi kullanırsınız bilemem ama ben çok iş yapacağını düşünüyorum. Evet dostlar, karakteri bir elde maç içinde görelim. Hem daha iyi tanımış oluruz hem de bir özelliklerine bakarız. Tek hesaplaşma gelmesi güzel oldu. Ya botlarla olacağı için kolay bir maç olur ama gene de karakterimizi tanıyalım en azından. Bir seviye bu arada arkadaşlar şu an, o yüzden hasarı o kadar da yüksek değil, yani normal vuruyor. Hatta biraz zorlanıyoruz kutuları almakta. Şurada bir gaz var. Evet, Penny de var, arada kaldık ama şu kutuyu alalım. Onlar birbirlerine yesinler, biz de şuradaki kutuları hemen çukalayalım. Aşağıda bir adet Rosa var. Şunu da alalım hemen. Şimdi gidebiliriz. Evet, Rosa zaten orada güzel bir temizlik yaptı sanırım. Biz de Rosa'yı temizleyelim hemen. Kaçma Rosa. Şöyle aynı yerde vurduğumuzu görüyorsunuz zaten. Çok benziyor arkadaşlar Jackie ile. Hani vuruş mesafesi olsun, şey olsun. Hatta ultileri bile benziyor. Şöyle bakın. Direkt aldık koltuğu. Yani güçlü bir karakter gayet. Şu gazı da alalım. Evet, bitti. Gayet güzel bence karakter arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bütün fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın yorumlarda. Karakter zaten 3 gün sonra gelecek dedik. Onun dışında çok da bir şey yok. Yani destansı bir karakter açıkçası. Destansıdan ben gizemli olmasını beklerdim. Çünkü şu yıldız gücü çok şeyleri değiştirecek gibi. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konu hakkında? Bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.